Arkadaşım gel.
Evet. Evet. Estağfurullah. Evet. Hoş geldin. Estağfurullah. Estağfurullah. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Telefon çok güzel abla. <laughs> Çok heyecanlıyım gerçekten. Yalnız çekim yapmak yasak lütfen. Elim ayağım.
Elini koyacak yer bulamıyor musun?
Vallahi heyecanım, çok güzel bir enerji kapıdan girer girmez herkes şahane.
Niye? Ne yaptılar kapıdan girince sana?
Arkada abi bir şey yaptı, tam anlamadım. Ama artık çok başka bakıyorum hayata. Abla da fotoğrafını çekti, başlayabiliriz.
Ama enerjiyi hissettin.
Hisset, bu şu an hissediyorum gerçekten böyle trifaze, tek faz merkez.
Vay be. <laughs>
Demek ki abinin eli uzun oraya kadar. Hazır. Hazır hissediyorum. Değil mi?
Sana bir türkü yazılsa ne yazılırdı?
Ah balım neremsin? Hani insan burasında hissetmek ister ya, sen neremsin ya o anlam.
Güzel lan. Mesela, mesela söyle bakayım, kendine bir türkü söyle. Kendine aşık ol, bir türkü yaz.
<laughs>
Gülme! Neye gülüyorsun? Komik mi bu?
Saçma.
Ne saçması?
Tüfek.
Lan türkü, türkü öyle olabilir. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Saçma değil mi? Ama çok güzel türkü.
O fizik türküsü o. Yani olabilir mi böyle bir şey?
Niye?
Manda yuva yapmış söğüt dalı.
İşte saçmalığı güzel. Mesela senin kendine aşık olup türkü yazman, herkes bunu konuşur biliyor musun? Bak ne kadar zeki insanım ya.
Tamam. Ya inanılmaz bir şeysiniz. Gerçek sizden bir tane yetmez mi topluma? Çoğaltıp her köşeye koymak lazım. Çocukları dışarı çıkaralım mı?
Nasıl çoğaltacağız?
Ha işte o yüzden çocukları dışarı çıkaralım mı?
Arkadaşım geç yerine.
Hoş. Çok özür diliyorum. Bir şey var bugün. Hazır hissediyorum kendimi.
Ezik.
Hmm.
Sen mazlumsun, eziksin. O yüzden seyirci bana laf sokunca şey yapıyor.
Evet.
Of, al mikrofonun arkana.
Hep fizik, hep fizik.
Seyirci pislik yapmadan izle.
Fırça yiyen ilk seyirci değilsiniz, rahat olun. Her hafta yaşar. Hoş geldin.
Evet Barış, ona ne bakıyorsun? Kameranın deliğinden baksana. Çevirmiş kafayı buna bakıyor ya. Çağır müzisyeni.
Gel bakalım.
Ulan oradan bir müzisyen bul çağır çabuk.
Var mı müzisyen? Abi var. Tebrik ediyorum. Vallahi mı? Helal olsun. Yok dur abi.
Al sahneye.
Aa, geçmiş olsun.
Al sahneye.
Olsun. Abi kusura bakmayın, siz kendiniz kaşındınız.
Hoş geldiniz. Merhaba. İsminiz ne abi? Murat. Murat Bey hoş geldiniz abi. Ne bu müzik?
Murat otur piyanoya. Müzisyen arkadaşım gelsin diyeyim, sen gel.
Yok, komple piyanoya otur abi.
Müzisyen arkadaşım gelsin.
Gerçekten mi gelsin?
Oraya gitme. Müzisyen kıskanır, ağzını burnunu dağıtır senin. <laughs> Oradan gel.
Şey, Murat Bey müziğin hangi alanında? Yani piyano, enstrüman, gitar, şarkı, evet eyvallah tamam.
Tamam e, Muratçım bir e, şimdi müzisyen gelecek, üstüme oturacak, müziği çal.
İşte şunu söylemek istiyorum ki her komedi programına benzemeyiz. Bizde seyirci de yeteneklidir.
<laughs> Kestik. Evet Murat.
Güzel bir akşam bizi bekliyor.
Tamam dur şimdi. Murat orada dur. Kalkma. Ayrıca bunun...
Yalnız kalkmazsam müzisyen oraya oturacak. Yani...
Ay biraz biraz kenara çekil Murat. Müzisyen arkadaşım gel.
Huzurunuzda minik. Ne abi?
Müzisyen arkadaşım geç yanına otur. Aynı şarkıyı sen başından sen sonundan çal.
Ben de üflemelileri çalayım mı?
Murat'ı alkışlarla gönder yerine.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim kardeşim. Çok yorduk seni. Ayağına sağlık. Eyvallah. Çıkışta nakit ödeme yapacaklar.
Evet arkadaşım çıkar şeyini. Ee, ya yapmayın şunu.
Siz yapmazsanız halk da yap.
Arkadaşım her zaman neyi çıkarıyorsun?
Benim? Niye, niye çıkarıyorum?
Hayır ceketini tabii ki.
Çıkarıyorum her zaman. Ne yapacağım?
Arkadaş.
İki buçuk saat burada ne yapayım başka?
Ceketini.
Peki.
Çıkar ceketi. Kravatı da çıkar.
Kravat yok, papyon var.
Arkadaşım.
Papyon.
Kravatı çıkar.
Papyon var.
Çıkarma lan, ceketi geri giy. Çünkü vazgeçtim. Ee, e, Suzan gel şunun kafasına. Ee, arkadaşım yapma bak. Suzan kafasını saçlasana. Damatsın.
Efendim?
Damatsın.
Tamam.
Nasıl hemen tamamlan? Sen hayatında damat oldun mu? Hemen nasıl giriyorsun role?
Damat olduysak bunun bir gecesi bir gündüzü var.
Nasıl yani?
Aydınlık ve karanlık olarak. Nasıl nasıl yani? Gece...
Evet arkadaşım, damatsın.
Hazır.
Sen on beş yıldır en yakın arkadaşın senin on beş yıldır o kızla çıkmış, çıkmış, çıkmış. Sonra sen gidip o kızla evlenmeye kalkmışsın. Ve babası da sana vermiş kızı.
Şimdi problem burada. Babada mı bende mi?
Sende lan sende. En yakın arkadaşının on beş yıldır çıktığı kıza ne yapılır?
Yine bende ya.
Hiç bakılmaz.
Evet. Sen niye bakmışsın?
Çünkü benim.
Evet. Neden? Çünkü her her hikayedeki Denyo sensin.
Kaplumbağa deden.
Evet. Göreyim yüzünde.
Yayınlayamayacağımız laflar etmeyiniz. Seyirci neyi göreyim bilmiyorum, anlamadım ki hanım biplediler. Neyi göreyim, neyi göreyim, neyi göreyim? Başa al, gene bip, gene bip.
Arkadaşım evet göreyim yüzünde şeyi. E, o e, şeyi. O şeyi göreyim yüzünde. Anladın sen onu. <laughs> İşte bu. Ne yapmışsın? Fakat o arkadaşınla yüz yüze geldiğinde ne olur?
Hep öbür tarafa mı? Bilmiyorum ne olur. Ona da bulaşıyor.
Hayır, umarsızsın.
Umarsız.
Evet.
Arkadaşsınız galiba. Sözleriniz aynı.
<laughs> Evet. Ee, şimdi çağır arkadaşını gelsin.
Hazır. Bunu mu?
Hayır hayır, on beş yıllık arkadaşın gelsin.
on beş yıllık arkadaşım gelsin. on beş yıllık arkadaşım... Kızım ne oldu sana?
Suzan'ın canı sıkılmıştı.
Sakallar kalıcı olur inşallah. Hazırım hocam.
Ee, şey Ezgi, şeysin, delikanlı. Sen kendini yıllardır bozmamışsın ama bu bozmuş.
Eyvallah.
Üç kuruş parayı bulmuş. Yok.
Daha nasıl bozsun kendini?
Sen kendini bozmamışsın ve arkadaşım sen ona izah etmen lazım. Sen şimdi ilk buluşmanız ve senin on beş yıldır çıktığın, bir ay önce ayrıldığın kıza ben evlenme teklif ettim babasından aldığımı açıklayacaksın. Sen soldan sen sağdan gel. Ezgi sen çok cana yakınsın. Canından çok seviyorsun arkadaşını. Arkadaşım sen de e, yesin. Yesin.
Yiğit.
Hayır hayır onu söylemiştim. Bir daha söyle.
Yavuz.
Ye, ye, şey ye ye.
Yıldız.
Yağsın. Yav. Evet üç iki bir.
Ya.
Yav gelir müziği ver.
Ya ben geliyorum.
Evet üç iki bir gel.
Kardeşin nasıl?
Sen kimsin lan?
Arkadaşım otuz yıllık arkadaşın o senin. Bir yerine bak anla onun ne olduğunu.
<laughs> Adresi biliyorsun.
Tamam şimdi tanıdım.
<laughs>
üç iki bir gel.
Vay benim kardeşim ya. Kaç yıl oldu? Kaç yıl oldu? Tanıdın mı?
Düğmeden tanıdım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına ne yapıyorum ya vallahi.
Ya tam damat olmuşsun ya.
Ya şöyle gidelim de ses çıkıyor monitörden.
Ha. Nasılsın, nasıl gidiyor?
Monitör dediğim kalça.
<laughs>
Şimdi iyi vallahi Allah aşkına sen sor ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi, nasılsın? Ekmeğimize bakıyoruz.
Erkeklerde şöyle malca bir duruş var da o yüzden. Yani ben senden kıdemliyim duruşu. Halbuki adam patron.
Ha.
Erkeklerde öyle bir durum var. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi, sen ne yapıyorsun?
Bir de şu var bak. Ne yapıyorsun?
İyi, sende ne var ne yok?
İyi vallahi ya. Nasıl gidiyor? Kaç zaman oldu?
Ayağı daha da çok geri atın ikiniz de. Hayır hayır öyle değil. <laughs> Hayır. Öyle değil ya.
O zaman düşüyorum ama.
Hayır hayır. Şey Ezgi sen yaptın ya.
Bak, o, o, o mu?
Şey geç arkana.
Biraz şöyle.
Ayağını arkana geçsene. Lan ayağını arkana geç. <laughs>
<laughs> Ayağımı nasıl arkama geçeyim?
Ya Ezgi demin sen ayağını arkana geçmiştin ya. Öyle değil, önden arkana geç. Ha, onu iyice arkana geç. Ha, bu. Sen de arkadaşım. Denge bu, denge. Evet, işte bu.
Ne saçma bir şey. Nasıl bir denge bu? Ben dönüyorum öyle yapınca.
Bana doğru dön, bana doğru dönersin. Ay, <laughs>
Her iki taraftan çekip montajlayabilirsiniz.
evet, e, şey omuzdan da yapış deminki gibi.
Ha bu.
Evet, Ezgi sen çok şeysin. Lan damat gibi olmuş arkadaşım. Sen söylemeye çalışıyorsun fakat çok zorlanıyorsun. Çünkü sen yavsın. Evet, üç, iki, bir buyurun.
Kardeşim kaç yıl oldu ha? Kısmet bugüneymiş.
Vallahi say <laughs> saymadım ya. O kadar özlemişim. <laughs>
Hadi bakalım. Gelin kim tanıyor muyuz?
Ya sana bu konuyu nasıl açacağım bilmiyorum ya.
Hayırdır inşallah.
Ee, film yıldızı.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Kendim seçemiyor muyum gelinimi?
Hayır, eninde sonunda söyleyeceksin.
Tamam işte söyle, baştan söyledim.
Evet, sen şimdi şey ayağını düzelt. E, sen şey dağıl biraz yani, dağılıyorsun.
Kim?
Sen sen. E, şey hayır hayır öyle değil. Hani belinden yukarısı ayrı oynuyor, belinden aşağısı ayrı oynuyor. Bir türlü olayı söyleyemiyorsun.
Bana nasıl bu kızı vermişler? Ben anlamıyorum ki.
Niye, neyin var ki?
E, her yerim ayrı oynuyor. Kayınpeder ne?
E, süper işte, yavsın. Evet gel.
Şu kayınpederle tanışmak istiyorum ya.
Evet gel. Üç, iki, bir buyurun.
Ha? Bazı şeyleri sana sormak istiyorum.
Niye gerildin ya?
Oğlum senden hoşlanıyorum yirmi yıldır.
Ay.